Oğlumuz konfeksiyoncu. İki yıl önce gördüğünüz atölyeyi devraldı. Bizden aldığı destekle makine parkını yeniledi. Kapasitesini artırdı. <laughs> Daha kaliteli ham madde aldı. Müşteri portföyünü genişletti. Sonuç satışlarını ve karını ikiye katladı. Bu işi bize, pardon, kızınızı oğlumuza verirseniz asla pişman olmazsınız.
Pardon oğlum, siz damadın nesi oluyorsunuz?
Ha, o bir M İ, müşteri ilişkileri yöneticisi. Gelin Akbank Şirket Bankacılığı M İ'nizle tanışın. Şirketinize güç katalım. Akbank.
Fresh Air özelliğiyle taze hava alıp verme, biofiltre özelliğiyle havayı temizleme, iFeel özelliğiyle odanın her köşesindeki ısıyı eşitleme. Üç boyutlu iklim kontrolü sadece Bosch Klima'da. Bosch Klimalar şimdi yirmi dokuz Y T L'den başlayan taksitlerle. Bosch, yaşam için teknoloji.
Bugünlerde Bingo Soft'un eşsiz kokusu ve yumuşaklığı herkese etkiliyor. Bingo Soft, mis gibi yumuşaklık.
Ah perde, ah perde, tüm evin havasını değiştirir bir perde.
Linens mağazalarında büyük perde değişimi. Kullanmadığınız perdenizi getirin. Yüzde on sekiz indirimle tüm perdelerinizi yenileyelim. Sizi A'dan Z'ye perde hizmetiyle tanıştıralım. Üstelik maksimum karta özel artı iki taksit avantajıyla. Kaçırmayın.
Artık sevdiklerinizle aranızda ne kadar mesafe olursa olsun uzun uzun konuşur, ucuz ucuz ödersiniz. Süper Online'dan hasret kartı, numaramatik ve numaramı tanı. Ayrıntılı bilgi için superonline telekom nokta com sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş üç sıfır sekiz yüz on bir.
Para kazanmak için dalarsın. Sabredersin. Nefessiz kalırsın.
Para kazanmak kolay değil. Birikimini bunu bilen bir bankada sana en uygun yatırım fonlarıyla değerlendirmeye ne dersin? Koçbank.
Annelerinize alabileceğiniz en güzel hediye BlueHouse ev aletleri. Hangisini düşünmeyin. Ben olsam hepsini birden alır götürdüm. Mutfağınıza koyardım. Bunu yapın annenize. Annenizin mutfağını güzelleştirin. Bütün yıl sizi düşünsün. Bunu yapın. Bunu yapın ya.
Tamirat mı yapacaksın? Praktiker'e gel. Del, taşla, vidala, dinlen. Praktiker. Uygun fiyatlara pratik çözümler.
Yaza L G Beko Klima ile girin. L G Beko Klima dört yüz on altı Y T L'den başlayan fiyatlarla. Üstelik on yedi aya varan vadelerle. L G Beko Klima.
Lassalarda ek yeri olmayan tel kullanmamızın, çelik kafesi ve yanakları ekstra güçlendirmemizin yüzlerce sebebi var. Lassa, çünkü yollar sürprizlerle dolu.
Hulya, nereden çıktı şimdi bu mobilya işi ha? E, kardeşim şuradan iki kişi alır mısın? Biz İstikbal'de ineceğiz. Hem mobilya mevsimi değil Hulya. Yaz gelsin ben hallederim.
Boşuna uğraşma Kadir. Bu sefer bu fırsatı kaçırmaya niyetim yok.
Fırsat mı? Ne fırsatı ya?
Değiştirme fırsatı Kadir.
İstikbal'de değiştirme günleri başladı. Şimdi eski mobilyanızı veriyor, yeni istikballerinize cazip indirim oranlarıyla sahip oluyorsunuz. Elbette peşin fiyatına yedi taksit ve maksimum kartınıza peşin fiyatına on iki taksitle. Bu koşullarla değişim şart. İstikbal, rahatlığın adresi.
Arçelik'ten yedi yüz on altı Y T L'ye No Frost buzdolabı. Üstelik peşin fiyatına altı taksit.
Ferahlatıcı bir koku var havada. Çünkü müthiş beyazlığıyla Tursil Matik Oksi Enerji var burada. Temizlik ve ferah bir koku için Tursilmatik'i kullanın. Gereğinden fazla ödemeyin. Tursil Matik Oksi Enerji. Akıllı seçim. Henkel kalitesiyle.